Merhabalar. Nefis bir kek tarifiyle yine birlikteyiz. 3 tane yumurtayı çırpma kabına alıyoruz. Az malzemeli, pamuk gibi hafif böyle nemli bir kek yapıyoruz. 1 su bardağı toz şeker de ekledik. Mikserle güzelce köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Evde olan malzemelerle çocukların bayılacağı çok güzel bir kek yapıyoruz. İyice köpüren yumurtalarımıza sırasıyla diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Yumurtamızı çırptık. Rengi iyice açıldı. Şimdi 1 su bardağı sıvı yağ, 1,5 su bardağı kadar da süt ekliyoruz. Evde bulunan sürülebilir kahvaltılık çikolata hangisi varsa ondan da 2-3 yemek kaşığı kadar ekliyoruz. Sonra güzelce çikolata içinde eriyene kadar karıştırıyoruz. Çok çabuk çözülüyor zaten. Şimdi kakao ekliyoruz. 2,5 yemek kaşığı kadar kakao ekleyeceğiz. Güzelce karıştırıyoruz.
Pütürtü kalmayacak şekilde iyice karıştırdıktan sonra şimdi unumuzu ekleyeceğiz. 3 su bardağı kadar 200 milim su bardağıyla 3 su bardağı un ekliyoruz. 2 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilya ekliyoruz. Şöyle etrafı da bir güzel topluyoruz. Dağıttıklarımızı toplayalım. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. Un miktarı az gelebilir. 3 bardak yerine 3,5 bardak da koyabilirsiniz. Pamuk gibi bir kek oluyor zaten. Benimki tam geldi. Yağlayıp unladığımız bir kek kalıbına döküyoruz. Benimki bayağı eski. 15, 17 mi artık? 18 senelik mi desem? Öyle eski ama iş görüyor. Şöyle kekimizi bir güzel sıyırıyoruz. İki de şöyle sallıyoruz. Ondan sonra 175 derece, 165 derece artık hangisinde güzel kekiniz pişiyorsa gönderiyoruz. Kekim çıktı. Şöyle pişmiş halini önce kalıptan çıkmadan sonra da kalıptan çıkmış haliyle bir görelim. Sonra bir de dilimleyelim. Pamuk gibi hafif böyle nemli, yumuşacık, mis gibi çikolatalı bir kek oldu. Afiyet olsun.